Durun. Ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni? Hamit, Hamid'im nerede?
Nihayet elimizde.
Yıllarca bugünü bekledim. Şimdi acısını çıkaracağım.
Hamido'yla karısına ne yapacağız?
Ben Serhat'ı Topçuoğlu'na teslim edince öldürün ikisini de.
Bu ne lan? Polis müdürü Hamit Aygün silahlı saldırıya uğradı. Şoförü olay yerinde öldü. Hamit Aygün kayıp. Polis yetkilileri Aygün'ün saldırıyı düzenleyenler tarafından kaçırıldığı ihtimali üzerinde duruyor.
Doktor. Doktor lan. Baksana oğlum Çiğdem not bırakmış gitmiş ya. Kayseri'ye akrabalarının yanına yerleşiyormuş lan.
İyi yapmış ya. Bırak şimdi Çiğdem'i. Oğlum Hamido kaçırılmış baksana.
Ne diyorsun lan?
Gel oku.
Eyvah. Lan oğlum Serhat şimdi Hamido'yla buluşmaya gitmedi mi?
Abicim saldırı saat 10 civarında yapılmış. Haber siteye saat 10.30'da düşmüş. Saat 13.36. Oğlum Serhat'ı yarım saat önce aramadı. Hadi bilemedin 45 dakika.
Ya doktor ne diyorsun bak benim kafam dolu basmıyor hadi söyle.
Ulan bir adam 3 saat önce kaçırıldıysa nasıl yarım saat önce Serhat'ı arayabilir?
Aman tuzak kurmuşlar lan Serhat'a.
Hamido niye Serhat'a tuzak kursun ki?
Oğlum Hamido değil lan, Hamido'yu kaçıranlar.
Topçuoğlu.
Ha? Vay. Önce Hamido'yu kaçırmışlar. Ondan sonra Serhat'ı arattılar. Tuzağa çekti 70 milyonun çocuğu.
E ne yapacağız oğlum? Nasıl bulacağız Serhat'ı?
Oğlum bu sen teknik zamazingolarla telefonun yerini bulamaz mısın?
Yok telefon kullanmıyor ki. Burak olayından beri telefon kullanmayı bıraktı.
Ne yapacağız? Oğlum doktor bir şey yapmamız lazım. Yemin ediyorum Serhat'ın başına kötü bir şey gelirse.
Dur abicim dur dur. Dur şimdi bir sakin ol. Sen polis teşkilatındaki eski arkadaşlarını ara tamam. Belki basına sızmamış bir şeyler bulabiliriz. Ben de bir cinlevini dinleyeyim. Eğer Topçuoğlu'nun bu işte parmağı varsa yancıların da kesinlikle haberi vardır abi. Tamam.
Tamam hadi.